Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <laughs> ya video kapandı, Allah, ben böyle sıçayım. Kusura bakmayın, kısa süre içinde gelebildim. <laughs> Video kapandı da. Evet. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde bakalım ne yapıyoruz arkadaşlar. Ben Real Madrid'de oynuyordum. Ben çekiliyorum. Sizin için farklı bir takım seçeceğim. La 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 la. İstemiyorum. Sizce hangi takımı seçeyim? Ben hiç oynamadığım bir takımlardan seçmek istiyorum. Ama oynadığım takımlardan da seçebilirim. Yani bu yüzden Lombardio seçmeyeceğim. O Inter ama seçmek istemiyorum. Arkadaşlar, Paris Saint-Germain çok iyi bir performans sergiliyor UEFA Avrupa Ligi'nde. O yüzden ben Paris Saint-Germain'i seçeceğim. Bakalım. Bugün kaç maç atabileceğim? Diyeceğim. The İki maç gelmesini bekliyorum. Oyna diyebiliriz. İlk rakip Liverpool. Momo Salah var onlarda. Momo Salah. Salak mıdır, Salah mıdır, nedir? <laughs> Salam mıdır acaba? İlk maç son on altı. Diğer maçları da atacağım tabii ki sizle. Şampiyonlar Ligi. Bugün sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Çok uzun süredir video atamıyordum. Bir kere bacağım ve kolum çok acıtmıştım. O yüzden sizle video atamıyorum. Şu an bir videomuz daha geliyor. Maç başladı. Her iki takıma da başarılar. Eşref Hakimi. Vitinha'nın pası Dembele. Muhammed Salah. Momo Salah. Şimdi pas geldi. Luis Diaz'a Szoboszlai'den. Szoboszlai'nin pası Gakpo. Cody Gakpo. Son anda Marquinhos. Vitinha. Hakimi. McAllister'a gelmeden müdahale. Eşref Hakimi. Dembele. Topu kaybetti Dembele.
Cody Gakpo. Dribbling halinde Gakpo. Gakpo gidiyor. Cody Gakpo. Attı çalıma Gakpo. Son anda müdahale, Szoboszlai'nin pası geçmedi. Son anda Vitinha. Emery. Dembele. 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 Robertson'dan sıyrıldı Dembele. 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 Son anda. Son anda müdahale. Liverpool oyunculardan. Luis Diaz. Diaz. Pas McAllister'a gelme. Müdahale var. Emery. Şimdi onun pası Dembele'ye. Dembele abartmadı, pasını verdi. Şimdi Ramos. Gol! Gonçalo Ramos. Arkadaşlar, harika gol Ramos. Şimdi Joao Neves, Gravenberch, Nuno Mendes, onun pası Barcola'ya. Bradley Barcola, Barcola, Barcola. Son anda Gravenberch. Eşref Hakimi. Şimdi Zaire Emery'nin pası Joao Neves. Neves, Neves, Alisson. Alisson. Ve ilk yarı Paris Saint-Germain bir, Liverpool sıfır. Gravenberch, Luis Diaz, Gravenberch'in pası Emery. Eşref Hakimi topu kaybetti. Konate kazandı topu, pası Diaz'a. Luis Diaz son anda Pacho. Dembele. Dembele attı harika çalımını Dembele. Dembele bıraktı. Hakimi Van Dijk'tan sıyrıldı, vurdu son anda Alisson. Korner. Köşe vuruşu kullanıldı uzak noktaya. Kafa Alisson. Uzun top Alisson'dan. Müdahale var. Şimdi Pacho, Konate, Szoboszlai, Gravenberch, Joao Neves, Bradley Barcola, Gonçalo Ramos'un pası Barcola'ya. Barcola, Alisson, Marquinhos, yine Alisson.
Alisson çıldırdı Alisson. Bradley Barcola, Alisson. Yine gole izin vermedi Alisson. Şimdi Szoboszlai'nin pası Luis Diaz'a. Onun pası yeniden, yeniden Szoboszlai'ye. Szoboszlai Hakimi. Dembele attı çalımını. Şimdi Andre Robertson'a da çalımını attı. Dembele, Dembele Van Dijk'a da attı. Dembele! Dembele! iki sıfır Dembele! Luis Diaz. Son anda müdahale gelmedi. Şimdi atakta Luis Diaz'la Liverpool, son anda Nuno Mendes ve maç bitti. Paris Saint-Germain ilk maçı sahasında iki sıfır kazanıyor. İkinci maç bu sefer İngiltere'de. Liverpool'da. İngiltere'de maç başlıyor. Başarılar iki takıma da. Arkadaşlar size de iyi seyirler dilerim tekrardan. Zaire Emery. Şimdi pas McAllister, müdahale. Şimdi Szoboszlai. Szoboszlai'nin pası Donnarumma. Donnarumma. Paşa. Şimdi Momo Salah. Muhammed Salah son anda. Son anda müdahale ve karar penaltı mı? Serbest vuruş. Marquinhos'un pası Vitinha'ya. Ondan Joao Neves. Bradley Barcola. Barcola. Bradley Barcola. Taç. Paris Saint-Germain hızlı kullandı tacı. Joao Neves, Bradley Barcola. Onun pası Gonçalo Ramos. Ramos şimdi Bradley Barcola tekrar. Bradley Barcola. Barcola. Bradley Barcola. Açıldı top. Bradley Barcola son anda müdahale. Ortasına yine bir orta Konate. Şimdi Vitinha. Harika gol.
Vitinha. Rambanferk Luis Diaz'a kaptırmadı topu. Şimdi kaptırdı. Cody Gakpo kazandı orada. Gravenberch onun pası Gakpo'ya. Cody Gakpo pas. Paşo. Aşraf Hakimi. Gonçalo Ramos'un pası bomboş. Dembele. Dembele. Dembele aldı önüne. Dembele. Dembele. Süper gol. Yeniden başlandı. Alistair'a müdahale var. Şimdi Gonçalo Ramos, Konate ve ilk yarı sona eriyor. İkinci yarıya Paris Saint-Germain başladı. Rahatladı Paris Saint-Germain. Şu an toplam skorda dört sıfırlık bir üstünlükleri var. Szoboszlai, Luis Diaz ama her şey bir anda değişebiliyor derken Luis Diaz getirdi topu, attı çalımı, müdahale. Şimdi yine Luis Diaz kazandı, pas Szoboszlai, gol! Szoboszlai! Dembele, Dembele, Dembele kazan. Pas geldi şimdi Ramos, gol, offside. Şimdi kafa. Bir kafa daha Szoboszlai bu sefer. Luis Diaz. Luis Diaz. Diaz gidiyor. Diaz. Luis Diaz son anda müdahale. Donnarumma pas şimdi Neves. Joao Neves. Brady Barcola. Barcola. Brady Barcola. Barcola. Alisson. Muhammed Salah. Szoboszlai. Szoboszlai. Şimdi kaldırdı topu Luis Diaz'a. Diaz. Diaz müdahale. Vitinha. Şimdi Brady Barcola'nın pası. Gonçalo Ramos'a. Ramos hareketlenen Dembele'yi düşündü. Müdahale var. Şimdi Konate, Gravenberch, Luis Diaz. Diaz'ın pası Gravenberch. Gravenberch. Şimdi pası Luis Diaz'a. Diaz. Pas Vitinha. Brady Barcola ve maç sona eriyor.
Arkadaşlar, burada bırakıyorum size görüntüleri gösterip. Birinci maçta P S Arsenal P S V üç iki, ikinci maçta da üç iki yenip Arsenal Real Madrid'in rakibi olmuş. Real Madrid iki maçta da kazanmış. Kusura bakmayın, tabletim yine kapandı. Böyle siz görmüşsünüzdür yarı finaller: Arsenal Real Madrid, Paris Saint-Germain Aston Villa, Barcelona Lille, Bayern Münih Inter. Hepinize görüşürüz diyorum. Görüşürüz ve bay bay.